Çarşıda dolaşırken direkte bir, e, Konya İl Şampiyonası diye gördüm. on dört Şubat'tı sanırsam. O zaman e, bileğimi büken yoktu. Konya'da da bükemediler. İşte Türkiye Şampiyonası'nda ilk turnuvamda dördüncü oldum. İşte iki bin yedide bazı olumsuzluklar ve işimden dolayı e, ara vermek zorunda kaldım. iki bin on sekizde Dünya Bilek Güreşi'nin Türkiye'de yapıldığını, yapılacağını, e, öğrendim ve tekrar geri, geri döndüm diyeyim. Ondan sonra bu, bu şekilde azimli bir şekilde ilk önce Türkiye, e, üçüncüsü, iki bin on dokuzda Türkiye ikincisi oldum. İşte Yunanistan'a gittim, ülkemizi temsil ettim. Orada işte ilk milli oldum. Yedinci oldum orada. E, bu sene de işte Allah nasip etti. Biraz çalıştım. Üstüne koydum. Türkiye şampiyonu ünvanıyla gittim. E, dünyada da e, master erkekler artı yüz kilo da dünya ikincisi oldum. Sağ kolda da gene sakatlandım. Dünya dördüncüsü oldum. Tabii kollarım yoruldu. Finale kalınca ayrı bir duygu. Yani ilk önce bir şok gibi oluyor. Ondan sonra e, kolum ağrıyordu. Hani dir-, dirseklerimde ağrı vardı ama e, Te- tecrübesizlik mi dersiniz artık neye sayarsanız orada e, Yunan rakibime yenildim. Şu an e, iki bin yirmi iki fikstürü bitti. iki bin yirmi üçe işte ilk Türkiye Şampiyonası'yla başlayacağız. İşte iki bin yirmi üçün fikstürü bu Türkiye Şampiyonası ve e, milli takım seçmesiyle devam edecek. Allah nasip ederse gene ilk ikiye girersem e, Dünya Şampiyonası e, Kazakistan'da düzenlenecek Dünya Şampiyonası. Ama Avrupa henüz belli değil. İnşallah e, ilk önce ilk amacım Türkiye Şampiyonası'nı geçmek. Ondan sonraki şeye bakacağız artık. Tabii şimdi artık çıtayı yükseltiyorum yavaş yavaş. Dünyada ikinci oldum. Artık hedef bir. Allah'ın izniyle e, birinci olacağım. Evet, İstiklal Marşı'nı okutacağım inşallah. Şu an antrenörlük belgesine henüz başvurmadım ama başvuracağım. Ama il hakemiyim. İnşallah ilk önce kendim zirveye çıkıp ondan sonra e, öğrenci yetiştirmek ve faydalı olmak. Hani ilk önce kendimi zirveye çıkarayım, ondan sonra ki örnek olabileyim. E, hedefim bu yönde.